Pi Network kazananlar için bir kriz yaşanıyor. Eğer K Y C onayı almazsanız bazıları için yüzlerce dolarlık, bazıları içinse binlerce dolarlık Pi coinler kaybolabilir. Siz de görüyorsunuzdur sosyal medyada veya çevrenizde Pi Coin'den, Pi Network'ten bazılarınız beş on bin dolarlık aldı. Fakat bazılarınız ne yazık ki kimlik onaylamaya K Y C'ye takıldı ve kazandığı paraları çekemedi. Bugün size K Y C onayının neden geciktiğini ve nasıl hızlı bir şekilde çözebileceğinizi anlatacağım. Eğer K Y C onayı yapmış olmanıza rağmen madde dokuz sarıysa bunu da nasıl yeşil yapabiliriz? En azından bunun yöntemleri nedir? Bunları anlatacağım. Hemen videomuza geçelim. Binlerce kişi ne yazık ki Pi Network'te K Y C onayı alamıyor veya madde dokuzu yeşil yapamıyor. Bazıları bunun Pi Network tarafından yapıldığını düşünüyor. Fiyatın düşmemesi için yapıldığını düşünüyor. Tabii bunun gerçek mi değil mi olduğunu bilemiyoruz. Böyle bir dedikodu var sadece. Şimdi Pi Network'ün kimlik onay süresine baktığımız zaman aslında arkadaşlar otuz bir Ocak'tı. Fakat yirmi sekiz Şubat'a ertelendi. Bir daha ertelenir mi bilmiyorum ama yine de erkenden K Y C onayınızı almanızda fayda var. Çünkü sadece dört gün kaldı arkadaşlar. dört gün kısa bir süre. Şimdi ilk olarak K Y C onayınız var mı yok mu bunu kontrol edin. Uygulamanın sol üst köşesindeki üç çizgiye basın, profile girin ve burada K Y C'nin tikli olup olmadığına, onaylı olup olmadığına bakın arkadaşlar. Şimdi K Y C nasıl yapılır buna bakacağız ama zaten sen her şeyi kusursuz yaptığını düşünüyorsan ve buna rağmen onay almadıysan da bununla da ilgili videonun sonunda bir itiraz formu nasıl doldurulur, nereye gönderilir bunu anlatacağım arkadaşlar. Onu da kaçırma. Şimdi arkadaşlar K Y C nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Eğer ehliyetle yaptıysanız olmadıysa kimlikle deneyebilirsiniz. Kimlikle yaptıysanız olmadıysa ehliyetle deneyebilirsiniz. Bu veriler yüzde yüz güvende mi? Kimse yüzde yüz güvende diyemez. Bu riski alıp almamak da yine size kalmış. Yine sol üst köşedeki üç çizgiye basıp mainnet'e tıklayıp K Y C başvurusu yap seçeneğinde ekranda gördüğünüz kısmı açabilirsiniz. Arkadaşlar burada next next next'e basıyoruz veya Türkçe ise ileri ileri diyerek bu kısmı geçebilirsiniz. Şunu unutmayın, K Y C yaptığınız yerin iyi aydınlanmış olması gerekiyor. Mesela kimliğinizin fotokopisi değil de asıl kimliğinizle yapmanız gerekiyor. Yani Pi Network'ün istediği bu en azından. Ardından da kimlik tipini seçeceğiz. Kimlik kartı mı, ehliyet mi? Bunu aşağıdan seçiyoruz şu an ekranda gördüğünüz yerde. Ardından da ben hazırım veya I am ready'ye tıklıyoruz. Burada arkadaşlar kimliğin ön tarafının fotoğrafını ekle kısmına tıklayıp ön tarafının fotoğrafını çekiyoruz. Arkadaşlar kimlikteki bilgileri buraya eksiksiz bir şekilde girmeniz gerekiyor eğer K Y C tamamlamak istiyorsanız. Ardından da arkadaşlar ülkeyi seçip buradaki adres bilgilerini girebilirsiniz. Son olarak da sizin bir canlılık testini yapacaklar. Siz insan mısınız değil misiniz diye canlılık testini yapacaklar. Burada da I am ready'ye tıklıyoruz ve kameranın karşısına geçiyoruz. Şimdi son olarak da diyor ki bu işlem için bir Pi alacağım sizden diyor. bir Pi de vermeyi kabul ediyorsanız Submit and Pay'e tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi K Y C'yi kusursuz bir şekilde yaptınız ama sorun yaşıyorsunuz. Tentative, Pending Veya reject yani geçici hatası veya beklemede hatası veya reddedildi hatası alabilirsiniz. Şimdi bu durumlarda çeşitli deneyeceğiniz yöntemler var. Kesin bir çözüm yok ama birçok yöntem birçok arkadaşın işine yaradı. Biz de bu yöntemleri derlemek istedik bu videoda. Şimdi burada e-posta ve şifre güncelleyerek bu hataları kurtarmaya çalışacağız. Yöntemlerden biri bu. Yine üç yüz G'ye giriyoruz. Ardından profile giriyoruz. Burada telefon veya arkadaşlar posta hesabınızı güncellemeyi deneyebilirsiniz. Bazılarında bu yöntem işe yaramış. Buradaki tüm doğrulamaları ve güncellemeleri tamamladıktan sonra, yani telefonunuzu güncellediniz, e-postanızı güncellediniz, tekrar K Y C başvurusunu deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çözüm yöntemlerine devam edeceğiz. Bu arada yarın çok güzel bir Ripple videosu gelecek. Ripple ile ilgili çok güzel gelişmeler var. Ripple tutuyorsanız yarınki videoyu kaçırmayın dostlarım. Şimdi bazıları K Y C başvurusunu yeniden yapamadığı ile ilgili de bir sorun belirtiyor. Şimdi burası biraz riskli çünkü uygulamayı silip tekrar kuracağız. Uygulama şifrenize hakim değilseniz, cüzdanınızın yirmi dört kelimesine hakim değilseniz veya çok amatörseniz bu konuda bu işleme girmeyin arkadaşlar. Hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmiyorum. Çünkü eğer bu konuda bilginiz azsa burada hata yapabilirsiniz. Ama ben uygulama şifreme, işte uygulama nasıl giriş bilgilerime sahibim veya cüzdanımın yirmi dört kelimesine sahibim diyorsanız bu yöntemi de deneyebilirsiniz. Size kalmış. Şimdi bu yöntem şöyle bir yöntem. Bunu deneyip başarılı olanlar da var. Pi Network uygulamasını tamamen kaldırıyorlar. Sonra telefonu yeniden başlatıyorsunuz. Sonra tekrar uygulama mağazasından Pi Network'ü kurup giriş yapın ve K Y C sürecini baştan başlatabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu yöntem bir tık riskli arkadaşlar, eğer bilgilerinizden emin değilseniz. Şimdi arkadaşlar bütün işlemleri yapıp K Y C'yi de başarılı bir şekilde yapıp cüzdan aktif olmayanlar veya her şeyi doğru yapmasına rağmen K Y C'si onaylanmayanlar için bir çözüm yöntemi anlatacağım. Yani dokuzuncu madde yeşil yapmaya veya K Y C onayını nasıl düzeltebiliriz? K Y C soyadı değişenler var ve hiçbir şekilde kabul edilmeyenler var. Daha önce uygulama içinde de vardı arkadaşlar. Şu an izlediğiniz videonun açıklamasına koyuyorum. Geleceksiniz burada uygulamanızdaki arkadaşlar mailinizi gireceksiniz. Pi kullanıcı adınızı gireceksiniz. Açıklamaya eğer K Y C probleminiz K Y C onaylanmadıysa K Y C'nin onaylanmadığını yazın. Sonra da text kısmına sorunuzu yazın. ChatGPT kullanabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde Türkçeden İngilizce çeviriyor. Bence İngilizce hazırlayın. Türkçe'ye cevap vermeyebilirler. Veya her şeyi yaptım, dokuzuncu basamağım onaylanmıyor, yeşil yapılmıyor şeklinde de bir sorun yaşıyorsanız işte başlık dokuzuncu maddem onaylanmıyor. Bu subject kısmına bunu yazabilirsiniz. ChatGPT'den çevirebilirsiniz. Açıklama kısmına da her şeyi başarılı bir şekilde yaptığınızı, K Y C'yi başarılı bir şekilde gerçekleştirdiğinizi fakat buna rağmen dokuzuncu maddenin onaylanmadığını yazın. Bunu İngilizce çevirip buraya girebilirsiniz arkadaşlar ve ardından gönderiyorsunuz. İstiyorsanız buraya bir video da ekleyebilirsiniz. Yani uygulamayı kaydırıp işte bakın her şeyim onaylama dokuzu onaylanmıyor. Uygulamanın videosunu da buraya browse kısmına tıklayıp videoyu da yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Umut ediyorum ki sorunuz çözülür. Sizler için elimizden geldiğince güzel içerikler oluşturmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olursanız da şu videoyu beğenirseniz de çok mutlu oluruz. Peki Pi ile ilgili videolar gelmeye devam edecek. Yarınki videomuz Ripple. Ondan sonraki videolar nedir? Çok soru soruluyor. Acıklı bir konu. beş bin dolarlık Pi coin'im var ama kilitledim, ne yapabilirim? Buna bir çözüm var mı? Yok mu? Bunu konuşacağımız bir video gelecek. Şu an ben Pi coin kazmaya başlayabilir miyim? Çünkü etrafında insanlar çok sayıda para kazandı. Ben şu an kazabilir miyim sorusu çok geliyor. Bununla da ilgili bir soru gelecek arkadaşlar. Ve Pi coin ile ilgili bilmeniz gereken dört madde.
Bununla da ilgili bir video gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.